Yerim yer gerekiyor. Şuraya saklanayım. Allah Allah. Abi ne yapıyor acaba? Ya bak evet sen bir şey döveceğim o çocuğu. Ya nasıl bir şey yokken nasıl gidebilir o komşu? Ya ben kızımla barıştım ama oğlumla barışmadım şu an. Bana çünkü hediye yapmış. Baksana gül getirmiş, kraliçe tacı getirmiş. Ya ben oğlumla ta hiç sevmiyorum artık oğlumu. Görmek istemiyorum bile. Görmek istemiyorum. Tamam ya ne bağırıyorsun? Aa, bak vallahi tartışırız ha. Ne tartışması be? Ne tartışması ha? Ha? Ne tartışması ha? Ama annemle kavga etmeye başladı. Abim ne diyecek? Ay. Ben de ne yapıyorum bunu yiyeyim de. Arkadaşlar taze kremim var. İyi. Tamam. Ee, şimdi şu sütü de şimdilik şuraya koyayım da abimin nereye saklayacağım yere günü göstereyim. Şuraya saklanır mı? Evet buraya saklanabilir abi. Abi burada mısın sen? Ya abi seni her, hemen bulur ya burada. E, nereye saklanacağım? Çöpün içine mi? Tuvaletin içine mi? Abi sen her gün saklambaç oynarken nereye saklanıyorsun? Ben mi? Yok dedem. Ha? Evet sen. Ha, şuraya saklanıyor. E işte annem seni orada bulamıyor. Aa doğru dedin. Evet. Saklanayım. Saklanır. Abi. Ay arkadaşlar özür dilerim. Çok özür dilerim. Abi orası iyi mi? Evet evet iyi iyi. Tamam o zaman. Hadi. Kapatayım. Bu ne ya? Baba sen şimdi sakalın yok ki. Neyse boşuna almışlar. Neyse ya. Bazen dedemler geliyor. Dedemler yardım alıyor. Neyse ben de sütümü içeyim. Hı, tamam. Oldu. Annemlerin sesi çıkmıyor şimdi. Allah Allah.
Adam senden bıktım bak. Ben de senden bıktım. Allah Allah. E git o zaman evden. Burası benim evim. Ee ben de evi satın aldım. Ama ilk sen gitmelisin. Çünkü ben bu evi gördüm ilk. Tamam be tamam. İşim, işim var zaten. Geç kurtulayım senden bugün. Kumanda nerede? Ama açıkmış be. Ana ben çocuğu dövecektim. Gel buraya lan. Ay ya spam gitti. Yani şemsiye. Kızım abini gördün mü? En son tuvaletteydi. Tamam. Aha orada bir gölge görüyorum. Bakalım orada mıymış? Bakıyorum. Da ışıkmış be. Fenermiş. Alayım da bir koyayım. Hı. Aa evet bu fener olsun. Arkadaşlar. Aha orada bir gölge görüyorum. Aa. Açayım bakayım. Ya fenerin burada ne eksiği var? Neyse şuraya koyayım. Tuvaletin içinde mi? Ne alaka ya? Hmm, nerede ya? Anca şuraya saklanmıştır. Su yere. Çekmece. Aa, anne. Aha buldum seni. Niye sen biz yokken kısımda sen gittin? Gitmek istedim. Arkadaşlar şimdi Roblox oynuyoruz. Roblox. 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 Gene gene falan. Gene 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 falan. İsmimi görmeyin diyorum. Hmm. İşte evet diyor. Yanlışlıkla durdurdum galiba.